Hastalık sahasındayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Rimview Ranch hastalık sahası. Bir önceki şurada bir yerdeydi, yakın birbirine. Burada da bir hastalık sahamız mevcut. üç tane şeyi buldum. Buradakinden başlıyorum. Şöyle çok hızlı geçtiysem. Birincisi burada mağara. No, ölmedin mi sen?
That's it.
Öldü herhalde. <laughs> Birincisi burada. Sola doğru geldiğim yere doğru geliyorum. İkincisi burada tahtadan bir kulübenin içi. Başka çıkmadı mı? Aygır çıkmasın. Sen niye çıkıyorsun? Senin yuvada ne işin var? Bu yuvadan aygır çıktı arkadaşlar. <laughs> Bilginiz olsun. Hani sizde çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama. Sonra yukarı doğru devam ediyoruz. Ben bu taraftan geldiğim için geldiğim yön dedim. Burada da evin içinde. Buradan yakabiliriz herhalde. Deneyelim.
Good night.
Rimview Ranch hastalık sahası böylelikle temizlenmiş oldu. Lokasyonları bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim. Bir sonrakiyle devam.